Selam arkadaşlar, şimdi Dubai'deyiz. Love Lake.
Aşk Gölü.
Aşk Gölü'ne geldik arkadaşlar. Aşkımı bir su gibi senelerce sakladım. Walkway, şu yoldan yürüyeceğiz arkadaşlar.
Evet, Walkway.
Şimdi yolculuğumuza başlıyoruz.
Ayşe buradan mı?
Evet, Ayşe Hanım bize şey ikram etti arkadaşlar, şöyle.
Bu YouTuber'ların hayatı çok zor ya. Her şeyi çekmek zorundasın. <laughs>
<laughs> Mecburuz abi. Böyle bir şey arkadaşlar. Çok çok.
Ben de çok enerji harcadım.
Evet, Dubai nasıl Dubai oluyor işte böyle arkadaşlar. Yani sürekli sulama var. Görüyorsunuz. Atladık arabaya geldik. Zaten çok uzakta değil. Yani ben düşünüyordum insanlar bu çölde falan sıkılırlar. Sırf AVM kültürüyle işte vesaireyle bu olmaz falan filan diye düşünüyordum ama buraya gelince düşüncelerim değişti. Şimdi yanımızda bir aile var. Diyor ki yani biz sıkıldığımız zaman buraya geliyoruz. Şöyle piknik yapıyoruz şuralarda diyor. Bakın sürekli sulama var yalnız. Şöyle az evvel yine açıldı. Sulama var sürekli. Şöyle de arkadaşlar. Bakın şimdi şey geçecek. Araba geçecek karşıdan karşıya. Geçecek herhalde, baksana. Öyle bir şey var. Orası ayrı bir yaka. Burası ayrı bir yaka galiba. Benim gördüğüm kadarıyla. Allah Allah. Aynı bizim Köyceğiz'deki olay gibi galiba. Oradan araba geliyor buraya doğru. Oradan buraya geçiyor. Şimdi arkadaşlar geçiyor. Dubai'deyiz arkadaşlar. Biraz daha git abla. Git git git.
Vallahi Amazon safari gibi oldu ya. Aha, şimdi tam harika yerde durduk. Gerçekten çok iyi. Bunlar pelikan mı?
Bunlar flamingo.
Flamingo.
Aha, o pembe pembe bacaklı olanlar.
Gerçekten çok güzel ya. Kendi hallerinde yaşıyorlar işte.
Yerli halk bazen piknik yapıyor, çadır kuruyorlar. Akşamları ateş yakıyorlar, eğleniyorlar. Gündüzleri bazen çok sıcak olabiliyor. Bu mevsimde o kadar değil ama değişik hayvan türleri var, kuşlar var, balıklar var gölde. Çok güzel. Çıkın çıkın gelin.
Şimdi şöyle söyleyeyim Vedat Bey. Burayla ilgili hem yürüyelim hem konuşalım isterseniz. Bir dakika. Şöyle çevireyim.
Tamam. Ben ayakkabım yok, yer çok kaygan, her an düşebilirim.
Evet, sürekli sulama varmış. Ben internetten baktım.
Evet. Bu arada ıslanıyoruz.
15-20 dakikada bir su, bir yandan da ıslanıyoruz arkadaşlar. Yani zor şartlarda çalışıyoruz. Dubai'deyiz.
Evet, yani Allah yardımcımız olsun. <laughs>
SGK'mız da yok. Doğru mu?
Ben emekliyim ya.
Ama sen emeklisin zaten.
Ben emek... Oh!
İnanabiliyor musunuz? Dubai'deyiz arkadaşlar. Her taraf yemyeşil. Love Lake. Belki şöyle söyleyeyim. Bir devir gelecek arkadaşlar. O devirde buralar yeşillenecek. Çünkü geçen bir yağmur yağmış. O yağmurda Arap kedisi bu da. O yağmurda çok yağmur yağmış. İnanabiliyor musunuz? Sel olmuş. Okullar falan tatil olmuş. Yani şöyle söyleyeyim size. Burada biz tanıdıklarla, onlarla geziyoruz. Dubai'de. Diyor ki biz de inanamadık. Yani adamlar hafta sonu buraya geliyormuş mangal yakmaya. Ondan sonra pikniğe mikniğe. Hatta kamp dahi yapıyorlarmış.
Evet, kamp çadırları vardı ileride, birkaç tane gördüm. Gece çok soğuk olur herhalde. Kalırlar mı bilmiyorum.
Şimdi buranın agası El Maktum.
Martıları görüyorsunuz bak, ileride martılar da var.
El Maktum. Arkadaşlar El Maktum Emir buranın her şeyin sahibi. Çılgın adam. Çılgın gerçekten, yani olmayacak projeye girdi.
Önüne serin yapıyormuş. Simetriye hayran. Binalar hep böyle simetrik, güzel. Para da var. Petrolden geliyor. Onlar çalışmıyor zaten. Çalışan Hintliler var. Daha çok. Bizim Türkler de güzel yani. Güzel yerlerdeler. Ama daha fazla baskın olmanız lazım bence. Bizler de buralara daha çok videolar yapacağız. Belki bir sefer daha gelebiliriz. Yapamadığımız, edemediğimiz şeyler olmadı ama bir daha üstünden geçmek isteriz. Çünkü çok güzel bir yer. Ve vize de olayı 30 gün. Ondan dolayı güzel. Ha.
Pikniğe geliyorlar. Akşama kadar takılıyorlar burada.
Bir tane bak.
Fıskiyeler.
Abi balıkları görmedin sen. Balıklara bakın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Love Lake.